Sınav kaygısı aslında sınav öncesinde öğrenilen bilgilerin sınav esnasında kullanılmasına engel olan ya da başarının düşmesine, eee, engel olan yoğun bir kaygı durumudur. Eee, burada aslında birazcık kaygıyı da, eee, açıklamak gerekiyor. Kaygı kaynağı belli olmayan, sadece zihinsel olarak, eee, olumsuz düşünceler vasıtasıyla üretilen bir durumdur. Eee, korku da evet, mesela bir kediden korkarsınız ama kaygının maalesef kaynağı belli değildir. Dolayısıyla biz de sınav kaygısı olarak, eee, bundan bahsederiz. Olumsuz düşünceler, sınavla ilgili olumsuz düşünceler ya da beklentiler sınav kaygısını besleyen şeylerden bir tanesidir. Eee, bu şekilde özetleyebilirim aslında.
Peki hocam, teşekkür ediyoruz. Ee, İnci Hocam, siz neler söylemek istersiniz sınav kaygısıyla alakalı?
Şöyle bir giriş yapmak aslında faydalı olabilir diye düşünüyorum. Şimdi, eee, sınav kaygısı anksiyete bozukluklarının altında performans değerlendirme, yani evaluation dediğimiz kısmı oluşturan bir kaygı grubudur. Ve hocamın da söylediği gibi aslında, eee, kaynağı da çoğu zaman belli olmayan grupta yer alır. Eee, normal şartlarda, eee, uyumlu, yani hani kaygının normal düzeyi, optimal düzeyinde herhangi bir sorun yaratmayan ancak orantısı ve şiddeti belli olmadığı sürece bizde patolojik bir duruma yol açan ve bizim performansımızı düşüren bir kaygı çeşididir. Ve, e, diğer kaygı bozuklukları gibi aslında, e, dört alt küme belirtileri vardır. Bunlar duygusal, bilişsel, davranışsal ve fiziksel olarak dörde ayrılırlar. E, fiziksel olanlar bizim kalp atışımızdaki hızlanma, e, sempatik sinir sisteminin aktivasyonuyla oluşan, e, tepkilerdir aslında. Yani bizi biraz daha böyle korumaya yönelik, e, savaş ve kaç moduyla bir an önce hareket etmen gerekiyor şu anda. E, eyvah bir tehlike var kısmında harekete geçirdiğimiz, geçirilen noktadır. E, terlemeye başlarız. E, daha çok bilgi akışı azalmaya başlar. Yani böyle hatırlamalar bilişsel olarak ise, e, bilgiyi çağıramayabiliriz. E, iş bilgiyi işleyemeyebiliriz. Dikkatimiz dağılmaya başlar. Bu gibi etkileri olabilir. Davranışsal olarak da çoğu zaman şunu görüyoruz. Mesela şimdi, e, yaklaşık üç milyon iki yüz kırk üç bin kadar bir öğrenci başvuru yapmış üniversite sınavına. E, patolojik durumda kaygı yaşayan öğrencilerin çoğu sınava girme, girmemeyi bile tercih edebiliyor. Yani davranışsal olarak çıktısı maalesef bu oluyor. Duygusal olarak da bir öfke, bir çaresizlik hali hissedilebiliyor. Genel belirtiler bu şekilde açıklanabilir diye düşünüyorum.